Pro Dersler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber özellikle tez yazarken bize lazım olan Word belgesine sayfa numaraları ekleme, istediğimiz sayfadan itibaren başlayarak sayfa numarası ekleme nasıl yapıyoruz beraberce göreceğiz. Hadi başlayalım. Ben Word belgeme yedi sayfalık bir metin kopyaladım, yapıştırdım. Şimdi buna birinci sayfadan itibaren bir, iki, üç, dört, beş diye sıralı giden bir sayfa numarası vereceğim. Bunun için ekle menüsüne geliyorum. Ekle menüsüne tıklıyorum. Daha sonra sayfa numarasına geliyorum. Daha sonra burada sayfanın neresine biz numara ekleyeceksek onun şablonlarını gösteriyor. Sayfa sonu ve ortasına ekleyeceğim için ben düz numara iki olan şablonu seçiyorum. Sayfa numaramın eklendiğini görüyorsunuz. Şu anda en son sayfada ve yedi numarasının üzerinde körsür yanıp sönüyor. Şimdi üst bilgi alt bilgiyi ben kapatıyorum. Şu anda yedinci sayfadayım. En başa gidiyorum şöyle. Buradan itibaren birinci sayfadan itibaren benim sayfa ekleme işlemim tamamlandı. Şimdi ben birinci sayfayı kapak, ikinci sayfayı içindekiler olarak belirleyeceğim. Üçüncü sayfadan itibaren benim sayfa numaram bir, iki, üç, dört, beş diye gitmesini istiyorum. Onun için birinci sayfaya geçiyorum, ikinciyi geçiyorum. Üçüncü sayfam benim bir olacak. Şu anda gördüğünüz gibi üç. Bunun en baş satırında tıklıyorum ben faremle. Şu anda körsürüm orada yanıp sönüyor. Düzen kısmına geliyorum. Bazı versiyonlarda sayfa düzeni diye geçiyor. Düzen kısmına tıkladıktan sonra kesmeler kısmına geliyorum. Oraya tıklıyorum ve sonraki sayfa kısmına tıklıyorum. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra bu sayfanın alt kısmına gidiyorum. üçün üzerinde çift tıklıyorum ve öncekine bağla kısmı şu anda aktif, daha koyu yanıyor. Ben pasif yapıyorum. Daha sonra yine ekle kısmından geliyorum. Sayfa numarası kısmına yine geliyorum. Sayfa numaralarını biçimlendir kısmı var. Buna tıklıyorum. Daha sonra burada başlangıç kısmını seçiyorum. Yani benim başlangıcım bir olacak dediğim için bir buradan devam ediyor. iki, üç dersek öyle gider. Biz birinci sayfa bu olacağı için tamam diyorum. Şu anda benim birinci sayfam üçüncü sayfadan itibaren başladı. Yani üçüncü sayfam bir oldu. Peki burada yine bir, iki var yine. bir, iki diyor. Üçüncü sayfam yine bir diyor. Bu bağlantıyı zaten ben kesmiştim. ikinin üzerine çift tıklıyorum. Daha sonra bunu delete diyerek onu sileceğim. Evet, şu anda sildim. Birinci sayfama gidiyorum. Onda da silinmiş. Burayı kapak, burayı da içindekiler yapabilirim. Benim üçüncü sayfam şu anda gördüğünüz gibi birden itibaren başladı ve iki üç diye de gidiyor. Peki burada biz normal rakam değil de Roma rakamı yazdırmak istersek ne yapacağız? Birinci sayfanın üzerine geliyorum ben, şöyle çift tıklıyorum. Onu seçtikten sonra sayfa numarası kısmına geliyorum. Sayfa numaralarını biçimlendir diyorum ve buradan sayı biçimi kısmından aşağı ok işaretine Tıklıyorum. Buradan en alt kısımda Roma rakamları mevcut. Onu seçtikten sonra yine burada örnek gö- gösteriyor ön izlemesini bize. Tamam dedikten sonra Roma rakamı olarak burada yazıyor. Şöyle aşağıya doğru ineyim. Evet, şu anda iki, şöyle dört, beş gibi de gidiyor arkadaşlar. Umarım anlatım faydalı olur. Hepinize iyi günler.